Oynayarak ve söyleyerek geldik. Şimdi Keloğlumuza, oğlumuzun adı Omar, bir gözünü yumar, bir gözünü açar. Bu adam kültür müdüründen Erdal Çelik'ten bir yüzlük umar. Burhan Gediz amcasından bir bahşiş umar. Umar. Hurşit Yurtseven'den bahşiş umar. Tabii burada büyüklerimizden oduna geldik. Gençler yiyecek, içecek. Bedava gidilmedi bu oduna. Tamam, çocuklar akşama kadar yoruldular, balyoz salladılar, bacak dövdüler. Odun ettiler, geldiler ama 5-10 kuruş bu çocuğa bir şeyler verirsin. Amcaya alkışlayalım.
Yok orada ama. Bacak yok, dışkı yok.
Biz hepsini geride koyduk.
Amca olmaz o zaman.
Oho!
Bacak lazım bu oyunda.
Hepsi, hepsi. Hepsi var. Sen bahşiş vermek canın istiyorsa buyur. Ya lütfen. Lütfen bak, o kadar kişinin içinde. Olsun versin lütfen. Ya istedim. Davul zurna çalalım ki geri edelim.
Alkışlarla güzel ekibimizi uğurluyoruz.